Çarpım tablosunu ezberleyelim. Dörtler Dört kere bir, dört. Dört kere iki, sekiz. Dört kere üç, on iki. Dört kere dört, on altı. Dört kere beş, yirmi. Dört kere altı, yirmi dört. Dört kere yedi, yirmi sekiz. Dört kere sekiz, 32, 4 kere 9, 36, 4 kere 10, 40. Çarpım tablosunu ezberleyelim. 4'ler. 4 kere 1, 4, 4 kere 2, 8. 4 kere 3, 12, 4 kere 4, 16, 4 kere 5,